Merhaba sevgili gençler. Y K S Y hazırlık programında bugün T Y T Matematik bölümünde oran orantı ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayabiliriz. Her sınıf seviyesinde iki şubenin olduğu bir okulda bir A sınıfının mevcudunun iki B sınıfının mevcuduna oranı üç bölü beş ve bir B sınıfının mevcudunun iki A sınıfının mevcuduna oranı dört bölü üçtür. Birinci ve ikinci sınıfların mevcutları birbirine eşit olduğuna göre bir A sınıfının mevcudunun bir B sınıfının mevcuduna oranı kaçtır? Bu bir oran orantı sorusu olduğu için biz burada bir tablo oluşturalım. A şubesi, B şubesi, birinci sınıflar ve ikinci sınıflar. Burada bir A sınıfının iki B sınıfına oranı üç bölü beşmiş. üç M, beş M diyelim. bir B sınıfının mevcudunun iki A sınıfının mevcudunun oranı dört bölü üçmüş. dört N, üç N diyelim. Birinci sınıfların mevcutları ikinci sınıfların mevcutlarına eşit olduğuna göre üç M artı dört N, beş M yazabiliriz. N'leri ve M'leri bir tarafa toplarsak dört N eksi üç N, beş M eksi üç M. Burada N eşittir iki M olarak karşımıza gelecektir. Soruda bir A sınıfının mevcudunun bir B sınıfının mevcuduna oranı isteniyor. Tabloya baktık. bir A sınıfının mevcudu üç M, bir B sınıfının mevcudu dört N. N'yi iki M olarak yerine yazarsak üç çarpı M bölü dört çarpı iki M. M'leri sadeleştirirsek üç bölü sekiz sonucuna ulaşırız. Yani cevabımız B seçeneğidir. Diğer bir soruya geçebiliriz. Anne, baba ve iki çocuktan oluşan bir ailede çocukların aylık geliri birbirine eşittir. Babanın aylık geliri çocukların aylık gelirleri toplamına eşit ve annenin aylık geliri çocuklardan birinin aylık gelirinin yarısı kadardır. Bu ailede kişi başına düşen aylık gelirin en çok kazanan aile ferdinin aylık gelirine oranı kaçtır? Burada anne, baba, iki çocuk olduğu için çocuk bir ve çocuk iki diyelim. Çocukların aylık gelirlerini iki A, iki A olarak belirleyelim. Babanın aylık geliri iki çocuğun aylık gelirinin toplamının yani dört A eşit olduğunu biliyoruz. Annenin aylık geliri çocuklardan birinin aylık gelirinin yarısıdır. Yani iki A'nın yarısı A'dır. Şimdi Kişi başına düşen, kısaltalım, aylık geliri bulalım. Kişi başına düşen aylık gelir, buradaki bütün gelirlerin toplamının dörde bölümü olacaktır. Bunları dörde böldüğümüz zaman kişi başına düşen aylık gelirimiz bizim dokuz A bölü dört olacaktır. Aile fertleri içerisinde en çok kazanan babadır. Yani dört A'ya oranı isteniyor. dokuz A bölü dört bölü dört A. Burada işlemimizi yaparsak çarpı bir bölü dört A. A'ları sadeleştiriyoruz. dokuz bölü on altı olarak cevabımızı buluyoruz. D seçeneği doğru cevabımızdır. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Yüksek verimde mahsul elde etmek, toprağı zenginleştirmek ve mahsulün daha sağlıklı büyümesini sağlamak için toprağa gübre atılır. Bir gübre çeşidi olan N P K ismini içerdiği azot, fosfor ve potasyum elementlerinin kimyasal simgesi olan harflerden alır. Aşağıda üç farklı N P K gübre markasının azot, fosfor, potasyum içerikleri yüzde olarak verilmiştir. A, B ve C marka gübrelerin atıldığı üç farklı tarladaki azot miktarları eşit olduğuna göre tarlalara atılan gübrelerin içeriğindeki fosfor miktarının potasyum miktarına oranı kaçtır? Şimdi sorumuzun çözümüne bakalım. Burada işlem kolaylığı açısından yüzdelikleri hesaba katmadan işlemimizi yapacağız. Azot miktarları birbirine eşit olduğu için yirmi beş, on iki ve on beşin ekokunu alalım. yirmi beş, on iki ve on beşin ekoku üç yüzdür. A markası için, B markası için ve C markası için bir oran orantı oluşturalım. yirmi beş, on iki M, on beş N diyelim. Bunların hepsini üç yüze eşitlememiz gerekiyor. Buradan K'nin on iki olması gerekiyor. M'nin yirmi beş olması gerekiyor. N'nin yirmi olması gerekiyor. Buradan ne anlıyoruz biz? A birimde A marka gübreden on iki birim, B marka gübreden yirmi beş birim, C marka gübreden de yirmi birim kadar kullanılmış. Soruda toplam fosfor miktarı isteniyor. Toplam fosfor miktarı için şimdi on iki birim için beş kadar kullanılmış, yirmi beş birim için on sekiz kadar kullanılmış, yirmi birim için otuz kadar kullanılmış. Bunları çarparsak altmış artı dört yüz elli artı altı yüz toplamları bin yüz on yapar. Şimdi toplam potasyum miktarımı bulalım.
on iki birim için on kadar, yirmi beş birim için on beş kadar, yirmi birim için de on beş kadar kullanılmış. yüz yirmi artı üç yüz yetmiş beş artı üç yüz. Buranın üç yüz yetmiş beş olduğunu görüyoruz. Toplam fosfor miktarının potasyum miktarına oranı istenildiği için bin yüz on bölü üç yüz yetmiş beş. Bunları on beş ile sadeleştirebilirsek yetmiş dört bölü elli üçü buluruz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Diğer sorumuza geçelim. Ali, Ozan ve Can isimli üç arkadaş kurdukları işletmeye sırasıyla üç, dört ve beş ile doğru orantılı olacak şekilde sermaye katmışlardır. Ali sermayesinin üç katı, Can sermayesinin beş katı kadar kar elde ederken Ozan sermayesinin iki katı kadar zarar etmiştir. Ali ile Can kazandıkları para ile Ozan'ın zararını karşıladıklarında ellerinde elli iki bin T L kaldığına göre başlangıçta kazandıkları para kaç liradır? Doğru orantı olduğu için burada biz Ali, Ozan ve Can için bir tablo oluşturalım. Ali üç ile doğru orantılıymış, üç K. Ozan dört ile doğru orantılıymış, dört K. Can beş ile doğru orantılıymış, beş K diyebiliriz. Ali sermayesinin üç katı kadar kar ediyormuş. üç K'nın üç katı dokuz K'dır. Can sermayesinin beş katı kadar kar ediyormuş. beş K'nın beş katı yirmi beş K'dir. Burada Ozansa sermayesinin iki katı kadar zarar ediyormuş. Bunun iki katı sekiz K'dir. Ama zarar ettiği için buraya eksi koyuyoruz. Şimdi soruda bunların hepsinin toplamının yirmi beş K elli iki bin yaptığını anlıyoruz. yirmi altı K eşittir elli iki binden her tarafı yirmi altı ile sadeleştirdiğimizde buralar, yani K'nin iki bin olduğunu görüyoruz. Sorumuzda Ali ile Can'ın kazandıkları başlangıçta kazanılan toplam para isteniliyor. Başlangıçta toplanılan para dokuz K artı yirmi beş K'dir. Yani bu da otuz dört K'dir. otuz dört çarpı iki bin dediğimizde altmış sekiz bin T L olarak buluyoruz. Yani doğru cevabımız E seçeneğidir.